Türk yapımı el emeği göz nuru oyunu. Efsane bir oyun. Rol yapma, R P G, M M O hayatta kalma, F P S shooter. Efsane bir oyun da. Evet abi. Ağrı Dağın Eteğinde. <laughs> Aa, bunny yapılıyor. <laughs> Bir dakika. E S C yok mu? Yokmuş. Bunny var abi oyunda. Daha ne isteyeyim?
Müzik de çok kötü ya.
Kardeşim ezan sesi. Bu sesin kaynağını bulmamız gerekiyor.
Ezan sesi çok güzel. Oynuyor musun?
Ah, okey. Crosshair yaptım az önce, tamam.
Kanka çok güzel oyun oyun. Grafikleri efsane oyunun.
Namaz kılmak için E'ye bak. <laughs> Namaz kılınıyor. <laughs>
Kanka shift'e basarak daha hızlı gidiyor hani benim olsun uçarak falan. Uçarken de shift'e bas.
Namazını kıldın, Allah kabul etsin. İmam seni bekliyor. Aa. Aa, balta gidip geliyor lan.
Ay camidesin ya. Camiye baltayla mı gideceksin?
Ama belli bir yer, belli yerler var onun için. Değişik. İyi misiniz ya, tanımadım beni, daha önce profesyonel öyle konuşmuştuk. Hidrojen profesyonel kendime Az önceki sesi gittim sanki ilahi bir güç beni çağırıyordu.
Kanka telifini almış mı la?
Ne kadar mübarek bir insan olduğunu yeniden anladım icabı. Hafızan yokken bile imam gibi var.
Oğlum e- ezandan telif yemeyesin Öner.
Ne diyor hoca, kafa götürüm yol yol.
Hatırladın mı? Ezandan telif yiyenler var kanka.
O sana yardım eder inşallah.
<laughs> Çok
Bilgecan dedeye gidiyoruz. Hadi abi. Aa müzik. Aa Metin iki müziği. Ben bunu duymamıştım.
Kanka telif yemeyek lan.
Harbi lan bu telifli müzik değil mi lan?
Olabilir kanka.
Adam bu.
Mesela Bilge'den evin ora Bilge'den evin oraya gidiyor.
Aa Bunny, Bunny'si var ama Bunny'si bir değişik bir Bunny yani. Dur bakayım.
Oğlum dede seni izliyor lan.
Bunny yok, öyle olmuyor. <laughs> Aga be o seven.
Kanka ben böyle bir şey yapayım mı diye düşünüyorum lan. Uğraşırım ama ha, istediğim.
Ya bir iki dakika ya. E balta işe yaramıyor oğlum. Baltayla bir kişiyle fight yapmak istiyorum. R P G oyun değil mi bu?
Hı. Plevne çalıyor şu an kanka. <laughs>
Oğlum bir dur lan. Evet geldik. Basıyorum ha. Kime baktın sana? Selamünaleyküm dayı. İmam beni yolluyor.
Aa ev ışınlanıyor kanka.
Kimsin? Ney? Aa basamadım lan, geçtim yanlışlıkla az öncekini.
Bu ev ışınlanıyor.
Hafızam yok ama. Dayı ben o eve nasıl gireyim? İpit <laughs> yanında.
Güzel abi efektler falan. Çay içildi. Ama ev havada duruyor mesela.
İşte.
<laughs> Felsefe taşı. Uçma iksiri.
Aklıma Vedat Hoca geldi lan felsefe deyince.
Aa uçuyorum. Bir dakika nereye gideceğim? Aa uçma efekti nasıl peki? Fall damage var mı mesela? Oyunda ölebiliyor muyuz? Bakalım deneyelim. Yok. Tamam oğlum Erzurum'a çok benziyor lan. Mesela dönebiliyor muyuz değişik bir şekilde yok. Arkadaki müzik ne oğlum? Ya yapacağın oydu ya. Geldik. Bu ne lan? Felsefe taşını topladım. Ya abi oyuna bak. Aa aşağı doğru gidince daha hızlı gidiyorsun lan.
Aynen.
Aa. Bak bu iyiymiş. Ama oyun <laughs> yirmi F P S optimizasyon yok oyunda.
Yok kanka ben bende donmuyor oyun.
<laughs> yirmi F P S olduğunu anlayabiliyorum ama. Optimizasyonu yok.
Donuyor mu?
Yok o kadar değil. F P S drop yok da. Ya evin büyüklüğüne bak. Bu nasıl bir ev? Bilgecan Deli'yle konuşmak için E'ye bas. Felsefe taşını buldum. Ne taşı? Felsefe taşını yapacaktın. Tamam bekle burada. <laughs> İksir yapıyor.
E ne zaman bitecek bu Vatan Saved?
Dede iksir yapılıyor. Dede iksir yapıyor. Aç bakayım evlat.
Aa bitince gezebiliyor musun Öner?
Hayır. Ne oldu evlat, iyi misin? Hatırladım dedi, hatırladım ben. <laughs> Akıncı.
Bitince.
Bulacağız abi onu.
Oğlum o etrafı oyun bitince niye etrafı geziyorum ben? Anlamadım ki.
Ayda. Dun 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 dun.
Evet mesela şey yapsana. Uçarken F'ye bassana. Düşüşe bak.
Dun dun. İman gücü.
Uçarken F'ye bassana.
Iron Man misin be?
Aa evin içinde yapmış lan. Ama içeri, içeri giremiyorsun.
Bir dakika bir dakika. Oha uzaklık ne?
Aa evin içine girebiliyorsun lan. Cam, camda bug var. Ev, evin içinde kar var lan.
Ya bu ne oğlum ya? O iki bin kilometre ne abi ya? Oraya kadar işsiz miyim ben gideyim? Ama abi Mapper Map'i çok büyük ya. Arkasındaki dövme ne lan?
Shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas. Shift'e bas gidiyorsun ya shift'e.
Dövmeler ne anlama geliyor? Hiçbir anlama gelmiyor.
İyi.
Ha shift'i unuttum.
Hiçbir anlamı gelmiyor sana.
Doğru. Shift vardı oyunda.
Ağrı dağın eteğinde canım canım sanki güvercin olsam.
Kanka bina bir şey, şu an binayı inceliyorum kanka. Şu an binayı inceliyorum öyle.
Aa!
Öyle öyle.
Adam müzikten dolayı şey yapmış, uçan güvercin olsa. Olayı çözdük beyler.
Kanka adam adam evi kopyala yapıştır yapmıştı bazı yerlerini.
Bu ne lan?
Bildiğin bazı yerleri evi kopyala yapıştır yapmış.
Oğlum evin büyüklüğüne bak, bu ne ama?
E, camlardan girebiliyorsun kanka.
Gerçekten. Türk oyuna laf edenleri tokatlamak için E'ye bas.
Kanka camlardan girebiliyorsun. Camlardan girsene bir aşağı.
<laughs> Düşmanları Akıncı dayağı yiyor.
Ay tövbe. Çok saçma ya cidden ya. Bu, ben, niye böyle bir oyun uğraşıyorsun ki? Bir reklam koysaydın para kal ya.
<laughs> Vatan seyir.
E, kanka sonuna kadar beklesene. Sonuna kadar bekle. Ay Allah'ım korktum lan. Ah, Allah'ım korktum.
Peki biz şu an neden evden büyüğüz?
Tövbe estağfurullah.
Az önce küçüktük.
Kanka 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 sana bir şey diyeceğim. Bitir de sana bir şey diyeceğim.
Ya bir dur bir dur. Tam vatan seyir.
Ne yap biliyor musun? Beni dinle şimdi.
Vatan kurtarıldı. Aha. F P ne oluyor lan? Ha, ne oldu şimdi, ne var?
Bekle. Tamam şimdi ne yap biliyor musun? Evin en aşağısına git kapısına doğru bir yazana doğru. Tamam mı?
Bir yazana doğru en aşağısına. Oha, F P S'e bak. Bir yazan kapısının numarası falan. Aa, gördüm, evet.
Tamam oradan sol taraftaki balkonu gördün mü?
Evet.
Onun camından gir. Camından gir.
Camından girebiliyor muyuz evlere?
Evet girebiliyorsun. Gir şimdi camından.
Girdim.
Kanka dümdüz açık bir kapı var. Oraya git.
Evet.
Hemen sağında bir tane oda var. O odaya gir.
Hemen sağımda. Önümde bir oda var. O odaya giremiyorum.
İşte açık kapısı.
Açık kapı.
Sağında kapı var. Sağında kapı var kapalı. Oradan, ondan içeri gir.
Ha.
Oradan içeri gir.
Gireyim. Oğlum ödüm patladı. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne?
Korktum oğlum ben de korktum.
Bu neden karakteri buraya koymuşlar hayvan gibi? İtebiliyor muyuz? İçinden girebiliyoruz.
Kanka ben ilk görünce bir korktum.
Neden bir sinek gibiyiz abi?
Ben irkildim lan. Aa yukarıda bir tane kapı açık.
Ve bu adam neden tuvalette mal mal duruyor?
Yukarıda bir tane kapı açık. Aa kanka yukarı çıksana yukarı çık. En yukarı çık kanka.
En tepeye mi?
En yukarı çık yine bir oda var. O odaya girsene.
Bir dakika. En yukarı çıkıyorum şu an. Çıkıyorum, çıkıyorum.
En yukarı git camdan gireceksin yine. Aynı oda.
Hangi birinci kapıya gelmeyeyim mi? Oğlum nereden bulacağım orayı Akkur?
Kanka, kanka çok easter egg var. Bir dakika.
Aha.
En yukarı çık.
Oğlum ne oluyor lan? Örümcek gibi amına ya bak.
He Bilgecan dayıyı gördün mü? Tamam odadan çık kanka. Odadan çık kanka.
<laughs> Ne yapacağım? He.
Odadan çık kanka. Öndeki odaya git. Odadan çık kapıdan öndeki odaya git.
Açık kapısı olan mı?
Açık değil kapalı.
Bak Bilgecan dede var ya, onun altından gideceksin. Altından geçip o kapıya gir.
Geldim. Merdiven var.
O onun yanında bir tane daha oda var. Oda var bir tane daha. O odadan gir.
O da var. Oğlum bu ne lan? P U B G haritası yapmış buraya adam bildiğin.
E, tamam mı? Oradan sağa dön kanka. Oradan yine sağa dön.
Sensitivity çok yavaş ya, dönmüyor.
Yine oda var.
Sağa gir.
Orada yine oda var.
Oğlum sağa girdim.
Oraya gitme.
Tuvalet. Aha. Ne oluyor lan? Oğlum içeri Türk lan bu.
<laughs>
<laughs> Dur giremiyorum içeri. Sakat gibi kaldım. Girilmiyor mu içeri? Ha giriliyormuş.
Giriyor. O üst, açık tarafına giriyor.
Kardeşim burada bir dakikalık saygı duruşu.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Merdivenden çıkacağım şimdi. Tek tek bütün odalara giriyorum ben.
Ya bu ne ya? Ya.
Dikkatli giriyorum kanka. Korkuyorum lan anlatayım bir şey çıkacak diye.
Bir dakika, map'in dışına çıkabiliyor muyuz bu hızla gidersek?
Kanka ortadaki ikinci katta bir şey yok kanka galiba. Öbür odaya giriyorum. Bütün odaları tek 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 bakıyorum. Keşke caminin içine de girebilseydik.
Dur kardeşim, vatanı kurtardık. Biz bir kahramanız artık. Şey map'in sonu yok ha. Aa şimdi camiye gidip namaz kılabiliyor.
Ben o zaman kanka camiyi şimdi nereden bulacağım ben bile bilmiyorum, biliyor musun?
Bir dakika dur. Geldiğim rotanın tam tersine gidersem. Bir dakika lan, map'i bulacağım.
Kanka yaparsın ya. Oğlum ben şeyden korktum anasını satayım.
Ee...
O, hani odaya girince tam adam var ya büyük. Abi var ya ödüm koptu.
Aa bir dakika, caminin içine girebiliyor muyum mesela? Cami yapmışlar herhalde içine. Aa, aa girebiliyorum. <laughs>
Bir şey var mı içeride?
Caminin içi karla dolu. <laughs>
Hiç uğraşmamışım ya.
Oğlum adam niye uğraşsın? Troll oyunu ya. Aa, aa!
Oğlum kay yere koy bir tane seccade.
Teleport oldum lan. Aa teleport değilmiş. Ben shift'e bastım ondan dolayı.
Nereye?
Ha.
Seccadeye şey yapsın kanka. Seccade ya. Bir tane seccade bul kanka.
Oğlum niye uğraşsın abi? Ben olsam niye uğraşırım abi? Gereksiz bir...
Kanka ben yolumu kaybettim lan.
Aa, oha Türk bayrağının büyüklüğüne bak.
Aa, karın üstünde kar var kanka. Karın üstünde kar var lan.
Bir dakika, Türk bayrağının büyüklüğüne bak.
Karın üstünde kar var.
Şuradakine bak. Adam büyütmüş ama oradaki bayrağı. Bu arada gayet yakınmış lan. Oha oha. Dur bir gidelim. Hah.
Kanka ben yolu kaybettim lan.
Bilgisayar dedenin evine gelelim.
Heh, bir tane Türk bayrağı gördüm böyle. Böyle parlıyor bildiğin ışık gibi.
Evet işte orası şey. Bu evin içine girebiliyor muyuz? Yes.
Mesela bu dağ var ya, adam kendisi hiç uğraşmamış bu dağ. İnternetten ol
Adam sonsuz map yapmış lan.
Minecraft kanka. Mesela ben şu baltayı hala anlamadım biliyor musun? O balta olayını çözmek bir şey istemiyorum. Baltaya bakıyorum kanka, şu an baltayı inceliyorum. Baltada Kaan var.
Ha, map'in sonu bembeyaz kar. Anladım.
Tamam abi, map'in sonu yok. Böyle dümdüz devam eder bu bence. Aynen öyle. Dümdüz devam eder bu, daha bitmez. Dur lan.